Dünya Gazetesi'nden Özlem Sarsın'ın haberinde Alsancak Limanı'nın Araplara satılacağı öne sürüldü. Haberde Abu Dhabi Port'la prensipte el sıkışıldığı ancak resmi açıklamanın henüz yapılmadığı dile getirildi. iki bin yirmi bir yılında başlayan Türkiye Varlık Fonu ile A D Ports grubu arasında imzalanan ortaklık anlaşmasıyla işbirliği yapılması planlanmıştı. İşbirliğinin amacı tüm yatırım fırsatlarını değerlendirmek, iki taraf arasındaki ticari bağları geliştirmek ve ortak bir yönlendirme komitesi oluşturmak olarak duyurulmuştu. Liman iki bin dört yılında özelleştirme programına alınmış, iki bin yedi yılında ise çıkarıldığı ihaleyi bir milyon iki yüz yetmiş beş milyar dolar bedelle Hutchison, Global ve Ege İhracatçılar Birliği Konsorsiyumu kazanmıştı. Sonrasında açılan yürütmeyi durdurma ve ihalenin iptali yönündeki davalar nedeniyle sürecin uzaması sonucunda kazanan grup vazgeçmiş ve limanın özelleştirilmesi gerçekleşememişti. iki bin on iki yılında tekrar ihaleye çıkmasına karşın bir sonuç alınamamıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde on liman ve terminalin sahibi ve işletmecisi olan Abu Dhabi Ports, birinci sınıf limanlar, sanayi bölgesi ve lojistik tedarik zincirlerinden oluşan bir portföyle küresel ticareti yönlendirmeyi hedefliyor.